Evet arkadaşlar, geçen tek yapmıştım. Ondan sonra annemle yapmıştım. Bir saniye Yavuz dur. Şimdi de Yavuz'la yapacağım. Yavuz kankamla yapacağım. Yavuz seç.
Bu. Bu. Bu.
Yavuz'un yüzünü gösteriyor arkadaşlar.
Bu.
Yavuz'u troll yapayım mı? <laughs>
Hayır.
Kendi yüzünü bu arada beni gösterme. Ben yüz aboneye özel yap. iki aboneye ben özel. iki aboneye özel yapacağım. Bobby abi, Bobby abi.
Oy ay oy ay.
Yavuz da bunu seviyor. Yav, Yavuz'la ben aynı şeyi seviyorum. Oğlum bir Yavuz bunu seçiyor, bir bunu seçiyor. Bobby abi mi yoksa dil çıkaran kedi mi? Büyük soru. Pop. Arkadaşlar.
Oy ay oy ay.
Mesela, arkadaşlar siz siz Poppy abi mi daha çok seviyorsunuz yoksa dil çıkaran kedi mi? Yoksa böyle gözleri parlayan kedi mi daha çok seviyorsunuz? Söyleyin. Ben benimkini zaten biliyorsunuz bence ama tekrar söyleyeyim. Poppy abi bu Poppy abi. Ha bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Kanka sence video çok uzun oldu mu? Yavuz ne yiyorsun?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Yavuz yemek yiyor.
Evet. Videomuzu yayınlamadan önce
Yavuz, Yavuz'un ne biçim bir beyni var arkadaşlar. Yavuz tamam dur. Sıra bende arkadaşlar, şimdi ben yapacağım.
tamamdır.
Ben yapıyorum şu an bu arada. Şu an ben yapıyorum. Arkadaşlar şu an ben yapıyorum. Zaten ben Yavuz'un ve benim yapmamı anlarsınız. Yavuz rastgele seçiyor, ben normal seçiyorum. Yavuz bu arada senin en sevdiğin ne?
En sevdiğim tulumba tatlısı.
Ha? Evet arkadaşlar, Yavuz çok şakacı.
Hatta çiğ köfte.
Neyse tamam arkadaşlar, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.
Tahtakale'de Dubai çikolatası satılıyor. Almak isteyen varsa sponsor veriyorum.
Ya, Yavuz, Yavuz bu video reklam videosu değil. Arkadaşlar e, her, her like Yavuz'u bir, bir milim ya, ya sus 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 videomu mahvettim, videomu.
Ee, arkadaşlar ben alkol istiyorum. Ben sarhoşum.
Arkadaşlar her like Yavuz'a bir beyin. Hadi size güveniyorum. Yavuz'a yüz beyin yapacaksınız. Hadi size güveniyorum.
Hadi tıkla tıkla.
Tık tık tık.
Aa, ben sarhoşum, alkol istiyorum.
Yavuz, Yavuz, Yavuz. Arkadaşlar ne olur like atın. Yavuz akıllansın. Yavuz.
Kedullah.
Burada kediler niye yok? Bence en iyisi kediler sonra popü yapayım. Neyse. Yavuz elleme. Neyse hadi bay bay arkadaşlar.
Like atıp abone olmayı like atıp abone olmayı unutmayın.
Benim ablamı çaldım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.
KARTALPRO bir iki üç.